Kıymetli İstanbullular, birinci yılımızda karşılaştığımız her türlü probleme, engellemeye ve koronavirüs salgınına rağmen gerçekten çok başarılı işler yaptık. Ne yaptıksa sizlerin iradesi doğrultusunda ve sizlerle birlikte yaptık. Bakın biz bir anlayışı getiriyoruz. Ben yaptım yok, bitti. Benim partim yaptı yok, o da yok. Öyle bir şey yok. Biz devletin kurumunu yönetiyoruz. Devletimizin ve milletimizin bütçesini en faydalı şekilde kullanarak milletimize hizmet üretiyoruz. Onun için biz ne yaptıksa işte sizlerin iradesi doğrultusunda ve sizlerle birlikte yaptık diyoruz ya. İşte birlikte yapmanın, birlikte üretmenin, birlikte başaracağız sürecinin birlikte başardığa dönmesinin keyifli anlarını sizlere yaşatmaktan keyif alıyoruz. Değerli dostlar, İstanbul'da işsizliğe çare olacak projeler başlattık. 3 bölgesel istihdam ofisi açtık. Yıl sonuna kadar bunun sayısını en az 2 kat arttıracağız. İstanbul Yatırım Ajansı'nı, İstanbul Planlama Ajansı'nı ve İstanbul İstatistik Ofisi'ni kurduk. Özel sektörde 3833 kişiye iş imkanı sağladık. Bu istihdam ofisi sayesinde bu oldu. Belediyemizin kariyer sitesini hizmete açtık ve tamamıyla liyakata dayalı bir biçimde 4500 kişiye de ayrıca istihdam sağladık. Değerli İstanbullular, ikinci büyük önceliğimiz olan ulaşım çok değerli. Güncel yaşamımızın en önemli sıkıntısı. İş başına gelir gelmez bir yandan tasarruf tedbirleri uygularken bir yandan da yeni finansman arayışlarına başlamıştık. Çabalarımız sonuç verdi. Gururla söylüyorum. Her türlü engellemeye rağmen metro inşaatlarında büyük bir hamle başlattık. Ümraniye Ataşehir Göztepe metro hattı inşaatını yeniden başlattık. Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli metro hattı inşaatını yeniden başlattık. Bu metro hatları biz göreve geldiğimizde bazıları bir yıldır duruyordu. Kaynarca Pendik Tuzla metro hattı inşaatını yeniden başlattık. Rumeli Hisarüstü Aşiyan metro hattı inşaatını hızlıca bütün sorunlarını gidererek yeniden başlattık. Dudullu Bostancı metro hattı inşaatını da yeniden başlattık ve bu hatları hızlıca açacağız. Eminönü Alibeyköy tramvay hattını 2020 yılında, yani bu yıl hizmete açıyoruz. Mahmut Bey Mecidiyeköy metro hattını Mayıs 19'da hizmete açacaktık. Her şey hazır.
Sadece elektromekanik sistemiyle ilgili çalışanların Şubat ayı sonunda İspanya'ya ülkelerine dönmesinden dolayı o deneme süreçlerini yapamadığımızdan dolayı bir gecikme oluştu. İspanya Büyükelçiliği'nin de ciddi katkılarıyla umuyorum çalışmaya başlıyorlar ve hızlıca o işlem biter bitmez. Her ne kadar arkadaşlarım temkinli davranıyor, 2020 yılı diye bir geniş tutuyorsa da süreci, umut ediyorum bu değerli hat günde 400 bin insan taşıyacak. Mahmut Bey Mecidiyeköy hattını da inşallah sonbaharın Eylül ayını geçmeden açmayı planlıyoruz. Hisarüstü Aşiyan metro hattı inşaatını 2021 yılında hep birlikte hizmete açıyoruz. Dudullu Bostancı hattı çok kıymetli. Burayı da inşallah 2021 yılında hizmete açıyoruz. Ataköy İkitelli metro hattının ilk kısmını da 2021 yılında hizmete açıyoruz. Özetle kalan 9 metro hattında inşaatlarımız devam ediyor. Kirazlı Halkalı metrosu ile ne yazık ki tümüyle eksik bir şekilde rafta duran, hiçbir şekilde başlanmamış olan Mahmut Bey Bahçeşehir Esenyurt metro hatları içinde kaynak bulma çalışmalarımız devam ediyor. Sefaköy Beylikdüzü metro hattına da özel olarak çalışıyor ve bunun da yeniden projelendirilip ihale süreçleri ve yeni bir modelle İstanbullulara kazandırılma süreçlerini de takip ediyoruz. Ulaşım ve trafiğin rahatlatılması alanında çok önemli projelere de imza attığımızı metroya ilave olarak söyleyebilirim. Hafta sonu ve resmi tatillerde 24 saat kesintisiz ulaşım uygulamasını başlattık. Bu çok insanlarımız tarafından kabul gördü. Tüm bayramlarımızda, tüm milli bayramlarımızda, dini bayramlarımızda vardı. Milli bayramlarımızda ve resmi tatillerde toplu taşımayı ücretsiz hale getirdik. Adalar hattında 24 saat kesintisiz seferler başlattık. İspark otoparklarının tamamında İstanbul Kart ve kredi kartları ile ödeme hizmetini başlattık. Kadıköy Moda tramvayının kapasitesini %30 arttırdık. Adalarla, esnafla anlaşarak, büyük fedakarlıklar yaparak fayton uygulamasına son verdik. Yayalaştırarak elektrikli araç uygulamasının sonuna geldik. Önceden faaliyeti durdurulmuş İETT motor yenileme fabrikasını hem de kendi becerikli o ustalarıyla beraber hizmete açtık. Milyonlarca euro tasarruf elde ediyoruz. Büyük İstanbul Otogarı'nı devraldık. Devralamazsınız dediler, aldık. Kimin malını alıyorsun dediler. Biz de dedik İstanbul halkının malını devralıyoruz dedik ve gittik devraldık.
Hızla temizliğini yaptık. Tadilatı, bakımı ve onarım çalışmalarını yaparak güvenli ve işlevsel hale getirdik. Ben burada kıymetli başkan, genel başkan yardımcılarıma, grup başkan vekillerime, milletvekillerime söyleyeyim. Tabii yoğunlukla uçak kullanıyoruz biliyorum ama İstanbul Havalimanı kadar yolcu trafiği var İstanbul Otogarı'nın. Sayısal olarak söylüyorum. Ve tümüyle metruk haldeydi. Önemli bir başarı hikayesi vardır orada. Ve hala devam ediyor. Göreceksiniz çevresini negatif etkileyen, suç mahalleleri haline getiren o çevresindeki mahallelerle iletişim kuran bir kültürel alana dönüştüreceğiz o istasyonu. Altında kültürel mekanlar inşa edeceğiz. 10 köprülü kavşak, 8 yaya üst geçidin inşaatını bitirdik ve hizmete açtık. 9 tanesini ise yıl sonuna kadar bitirmiş olacağız. 14 yolda, caddede genişletme çalışmamız tamamlandı. 8'i ise yıl sonuna kadar tamamlanacak. Ülkemizin geleceği olan üniversite öğrencilerimize de destekler sunduk. Zira biz inanıyoruz ki İstanbul gibi dünyanın en büyük metropollerinden birinin yönetimi eğitim alanına eğilmeden, ihtiyacı olan öğrencilere yardım etmeden o kentin geleceğini tasarlayamaz. 30 bin üniversiteliye yıllık 3200 lira nakit eğitim desteği veriyoruz. 30 bin. Yaklaşık 100 milyon lira, yılda 100 trilyon lira vermeye ve arttırmaya devam edeceğiz. 50 liraya indirdiğimiz aylık öğrenci kart uygulamasını liseyi bitirip üniversite sınavını kazanamamış öğrencileri de kapsayacak şekilde genişlettik. Gençlerin daha özgür bir şehirde var olmalarını sağladık. Öğretmenler için uyguladığımız indirimli ulaşım hakkını ücretli öğretmenleri de kapsayacak şekilde genişlettik. Beyoğlu ve Örnektepe yurt inşaatını tamamladık. İlk defa bu sene yurt işleteceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi işletmeyecek de kim işletecek? Çatalca Ekoloji Gençlik ve Bilim Köyü projesini tamamladık. Her zaman söylediğim gibi tüm gücümüzle en büyük projem olan çocuklarımızın da yanında olduk. 115 bin çocuğumuza her ay süt dağıtıyoruz. Süt dağıtıyoruz. Bir ara nerede dağıtıyorsunuz? Süt yok ki kimseye <laughs> dağıtmıyorsunuz dediler. Evet, gururla söylüyorum, 115 bin çocuğumuza süt dağıtıyoruz. 23 Nisan'da gidilmedik mahalle bırakmadık. 100 bin çocuğumuza hediye kolisi dağıttık. Bu arada 95 bin çocuğumuza da eğitim yardımı verdik. 95 bin. 3300 çocuğumuzu gezici tiyatrolarla, 2500 çocuğumuzu da bu zor günlerde sinebüsle buluşturduk.
150 mahalleye 150 kreşimiz konusunda adımlarımızı hızlıca attık. 15'i hazır. Fotoğrafta gördüğünüz gibi hepsi birbirinden nitelikli yapılar. Yıl sonuna kadar da arkadaşlarım 45 kreşi hedefliyoruz dediler ama benim hedefim daha büyük, onu söyleyeyim. Yani daha büyük. Şu anda bile biz hazır olan kreşlerimizle 2000 öğrencimiz kreşlerimizde öğrencilerimiz eğitime başlayacak. Üreticilerimizin yanında olduk, çiftçimizin yanında olduk. İlk defa İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarımı destekliyor. Civarında 5 yıllık bir tarım ve gıda planı oluşturduk bu güzel şehrin yakın bölgelerinde. İstanbul ve civarında planladığımız tarımsal kalkınma projelerini pandemi süresince hızlandırdık ve bu kapsamda İstanbul Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği ile işbirliği yaparak 115 bin ihtiyaç, özellikle 115 bin ihtiyaç sahibi çocuğa dağıttığımız sütümüzü iki ilçeden, yani aylık 750 bin litreyi buluyor. İki ilçeden, Silivri'den ve Çatalca'daki üreticilerden alıyoruz. Ne güzel değil mi? İstanbul'daki çiftçi üretiyor, İstanbul çocuklarımıza süt veriyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi de bu keyifli ana tanıklık ve aracılık ediyor. Silivri, Çatalca, Arnavutköy, Şile, Beykoz, Sarıyer, Pendik, Başakşehir ve Büyükçekmece dahil 9 ilçemizde, 82 köyümüzde domatesi, salatalığı, biberi, patlıcanı, karpuzu olmak üzere 3 milyon 591 bin adet fide dağıtımı yaptık. Ücretsiz. İlaç desteği veriyoruz. Teknik destek veriyoruz. Belediye tarihinde ilk kez, sanki İstanbul'da tarım alanı yok. Birileri herhalde tarım alanlarını başka bir şey olarak gördü bugüne kadar. Ama biz tarım alanı olarak görüyoruz. Koruyacağız. Tarihinde ilk kez 11 Temmuz 2020 tarihinde Hasat Bayramı düzenleyeceğiz. Dikilen fidelerden ziraat mühendislerimizin denetiminde üretilen sağlıklı ürünleri de kentimizde buluşturacağız. Bunların yanı sıra pandeminin en yoğun yaşandığı dönemde Anadolu'dan yükselen özellikle üretici sesine de duyarsız kalmadık. Mersin ve Adana üreticilerden doğrudan temin yoluyla limon, patates, soğan satın aldık ve bunları da ihtiyacı olan ailelerimize dağıttık. Bu uygulamalarımıza devam edeceğiz, onu söyleyeyim. Türkiye'nin her yerinden bizi arıyorlar, biliyorum. Biz dönem dönem insanlarımıza hem katkı sunmak, hem üreticimizin yanında olduğumuzu sergilemek, hem de birilerine ders olsun diye bu alımlarımıza devam edeceğiz.
Özetle doğaya saygılı bir üretim tarzının kurgulanması, küçük çiftçinin korunarak desteklenmesi ve geliştirilmesi, kır yoksulu üreticilerin hakları yanında kent yoksullarının sağlıklı ve yeterli gıdaya ulaşmalarının sağlanması gibi temel ilkeler çerçevesindeki tarım ve gıda politikalarımızın meyvelerini almaya başlıyoruz. Bu daha başlangıç. Bunun yanı sıra önemli altyapı çalışmalarını da başlattık ve büyük bir kısmını başarıyla tamamladık. İSKİ bu dönemi çok iyi geçirdi. Haftaya ziyaret edeceğim. Bütün yöneticilerine teşekkür edeceğim. Bütün çalışanlarına teşekkür edeceğim. Ana arterlerde 38 farklı güzergahta atık su, yağmur suyu, dere ıslah çalışması başlattık. Büyük bir bölümünde tamamladık. Bunlar 25 yılın, 20 yılın ciddi sorunlu alanlarıydı. Bu bölümün dışında kalan bölümleri de sonbaharda tamamlamış olacağız. İstanbul'un kronik problemlerinden biri olan, yıllarca bizi yoran Kurbağalıdere ıslah çalışmasının büyük bir bölümünü bitirdik. Belki %5'i 6'sı kaldı. Hızla tamamlıyoruz. Eylül ayı itibariyle göreceksiniz Kurbağalıdere sorunu kökünden çözülmüş, çok keyifli bir alana dönüşecek. 8 ana arterde içme suyu isale hattı projesini başlattık. Büyük bölümünü burada tamamladığımızı ifade edebilirim. Temmuz sonunda tamamı bitecek. Toplamda 143 kilometre içme suyu, 600 kilometre atık su, 58 kilometre isale hattı inşaatını tamamladık. İçlerinde kültür merkezleri, sağlık merkezleri, gençlik merkezleri, İSMEK binaları ve okullar olan toplam 21 yatırımımız tamamlandı ve hizmete alındı. İstanbul, Kahramanmaraş, Hakkari ve Elazığ'da 4 Emniyet Müdürlüğü binası ve polis lojmanı bizden önce başlatılmıştı, tamamlandı ve hizmete açıldı. Siirt İtfaiye İstasyonu ve mezbahane inşaatı da yine bizim süreçte tamamlandı ve yakın zamanda teslim ediliyor. İşbaşı yaptığımız günden itibaren Haliç'e, kıyılarına ve Haliç suyunun temizliğine çok önem verdik. Yani bir kazar istasyonunu orada harekete geçirdik. Kazar tarama gemisi, iki dökü gemisi ve bir amfibi gemisiyle düzenli olarak Haliç tabanında temizlik yapıyoruz. Dipten yüzeye çıkan plastik şişe ve bunun gibi yabancı cisimleri de dağılmadan topluyoruz. Çok ciddi bir temizlik işi yapıyoruz burada. Aynı zamanda İSKİ vasıtasıyla Boğaz'dan Haliç'e can suyu projesiyle günde 300 bin metreküp su pompalıyoruz. Haliç'teki su kalitesini korumak için çok ciddi çalışmalarımızı sürdürüyoruz. 4 su alma yapısı vasıtasıyla Haliç'teki durağan su taze suyla da her gün durmaksızın değiştiriyoruz. Bu çabalarıma rağmen bütün çalışan arkadaşlarımızı rencide edecek bir şekilde bir de şunu söyleyeyim. Yani buradaki çalışma arkadaşlarımız Bizim yeni çalışma arkadaşlarımız değil ki 10 yıldır, 20 yıldır, 30 yıldır İSKİ'de çalışan arkadaşlarımız. Şu an yapılanları utanıyorlar, kınıyorlar. Ya dün sizinle çalışıyorduk, bugün neler söylüyorsunuz? O bakımdan en büyük kınama onlardan, onu söyleyeyim. Ayıptır, yazıktır. Efendim Haliç kirlenmiş. Ne olmuş? 6 ayda kirlenmiş. Yani bilim insanları Haliç'teki renk değişimini anlatıyor. Biyolojik hareketliliği, oradaki canlı hareketini, yani bir fotosentez işi olduğunu anlatıyor. Nitekim bugün gittiğinizde Haliç doğal rengine döndü. Alın önünüze bir hafta önceki manşetleri, şimdi diğer bugünkü fotoğrafları yanına koyun, utanırsınız yani. Bu durumu hiçbir siyasi kimlik için açıkçası istemem, dilemem. Ne olur söylediklerine dikkat etsinler. Aynı şey Riva'da. Yani Riva'da yıllardır Devlet Su İşleri, Şehircilik Bakanlığı sorumluluğunda olduğunu hatırlatalım. Riva Deresi bizim sorumluluğumuzda değildir. Ama ona rağmen biz devreye girdik ve oradaki halkımızla konuştuk, işbirliği yaptık. Riva'da İSKİ ve Deniz Hizmetleri Müdürlüğümüz Riva temizliğini sürdürüyorlar. Geçen hafta itibariyle başlattık. 2 hafta içinde Riva'da su sirkülasyonunu yeniden sağlamış olacağız. Göreceksiniz, Riva değişecek. Değerli İstanbullular, kıymetli konuklar, değerli basın mensupları, İstanbul yeşil bir kent olacak demiştik. Ve bu anlamda önemli işler yaptık. Özellikle geçtiğimiz sonbaharda Kemerburgaz Kent Ormanı'nın 1,5 milyon metrekarelik ilk kısmını hizmete açtık. 3,5 milyon metrekarelik ikinci etabını da sonbahara yetiştiriyoruz. Dile kolay 5 milyon metrekareyi 1,5 yılda İstanbullu'ya hediye etmiş olacağız. Sadece bu da değil, aynı zamanda söz verdiğimiz gibi içinde 3 göleti, 12 kilometrelik yürüyüş parkı bulunan 1 milyon 100 bin metrekarelik Atatürk Kent Ormanı'nı da Hacı Osman'da 19 Mayıs 2020'de hizmete açtık. Bakın sadece üçü bile 6 milyon 100 bin metrekare. Efendim orman orada zaten vardı, biliyoruz olduğunu. Biz de diyoruz Allah aşkına başka bir şey mi düşünüyordunuz? Niye açmadınız? Biz geldik açtık. Şükürler olsun, mutluyuz, gururluyuz. Benzer şekilde Haliç ve Örnektepe semt parklarını tamamladık ve hizmete açtık. Rumeli Kavağı Sahil Parkı gibi çok sayıda semt parkımız da yakında tamamlanacak. Çok önemli işlerimizden birisi Ayamama Vadisi, Eşkinoz Vadisi, Baltalimanı Vadisi, Ortaköy Vadisi, Beylikdüzü Yaşam Vadisi 3. etap, Hacetteresi Peyzaj Projesi, Haliç Kıyıları Peyzaj Projeleri gibi toplamda 30 milyon metrekarelik büyük yeşil alan atılımımızı, projelerini başlattık. Bir kısmına da kısa sürede başlıyor olacağız. Keyifle buraları bu milyonlarca metrekare İstanbulluya hediye etmeye, önceliğimiz Beton değil yeşil olduğunu İstanbulluya göstermeye ısrarla devam edeceğiz. Benim hayatımın en mutlu günü tüm bu vadilerin tamamlandığı ve çimlerinde çocukların özgürce oynadığı, gençlerin, annelerin ve büyüklerimizin yeşili olan hasretini giderdiğimiz o günler olacak. Büyük bir vadiyi Beylikdüzü'nde açtığımda şöyle bir örnek vermiştim. Vallahi kafasında eve gidip kavga etmeye niyeti olan kadını da erkeği de o vadiden geçerek gitsin, kavga mavga etmez demiştim. Gerçekten yeşil insana huzur verir. İnanın ki o günler çok uzakta değil ve bunu hep birlikte başaracağız. Kıymetli İstanbullular, bir kenti kent yapan, o kente kimlik veren en önemli kamusal alanların başında da meydanlar gelir. Meydanları İstanbulluların hizmetine açacağız. Biz bu şehirde muhteşem meydanların yeniden açılmasına ve halkın kullanımına sunulmasına ilk günden beri çok ama çok önem veriyoruz. Yeni kurduğumuz İstanbul Planlama Ajansı 20 ilçede 25 kentsel tasarımı tamamlandığını duyurmak istiyorum. Bu tasarımlar meydanlarımıza kimlik katacak tasarımlar. Bunlardan Mecidiyeköy, Kartal, Bağcılar, Bayrampaşa, Yenidoğan ve Küçükçekmece Cennet Mahallesi meydanları uygulamalar proje aşamasını atladık. Uygulama sürecine geldi. Hızlıca tamamlayıp İstanbulluların hizmetine katacağız. Taksim önemli bizim için. Haliç çok önemli. Haliç kıyıları milyonlarca metrekare. Bakırköy Cumhuriyet Meydanı çok önemli. Bu sürece katkı sunan Bakırköy Belediye Başkanı'na teşekkür ediyorum. Ciddi bir alanı kazandık orada. Salacakburnu ve kent mobilyaları alanında da ulusal ve uluslararası tasarım yarışmaları düzenlendi. Tüm bu yarışmalar Ağustos ayında sonuçlanmış olacak. Yani halkı içine katarak, halkla düşünerek bu süreçleri yaptık. Böylelikle şehrimizin kimliğine değer katan kentsel alanları yeniden inşa edecek ve halkımızın kullanımına açmış olacağız. Bunların yanı sıra ilk yılımızda bazı yeni eğitim kurumlarında açma başarısını gösterdiğimizi ifade etmek isterim. İstanbul Küresel Kent Akademisi'ni kurduk. 2 adet Dünya Dilleri Merkezimizi açtık. Enstitü İstanbul'u oluşturduk. Çok değerli bir kampüsümüzün içinde hizmet ediyor olacak Florya'da. 300 bin İstanbulluya online eğitim verdik bu Covid süresinde. Yeni spor alanları ve spor salonları da inşa ettik. Gazi Osman Paşa, Maltepe, Kartal, Üsküdar, Kadıköy, Pendik, Bahçeşehir, Eyüp ve Büyükçekmece'de tamamladığımız 10 okulun spor salonunun yanı sıra yıl sonuna kadar 23 okulun da spor salonunu daha tamamlayarak hizmete açacağız. Sultanbeyli 75. Yıl Spor Kompleksi ve Yenikapı'da tamamlamakta olduğumuz 2 futbol sahası başta olmak üzere 11 spor tesisini daha yıl bitmeden İstanbul'a kazandırmış olacağız. Bir başka atılım alanımız sosyal konut anlayışının kökten değişimini sağlamak.
Bu projeye de hızla başladık. Çok önemli bizim için. Sosyal konut üreteceğiz. Yola çıkarken demiştik ki İstanbul'da yaşam kalitesini arttıracağız. İstanbul'un yeni yönetimi olarak istedik ki kira öder gibi ev sahibi olma fikri bu ülkede gerçekten mümkün olsun. Bunu kim yapar? Kamu yapar. Kamu çok lüks bina inşa etmez. Bu işi yapar. Bu anlamda bir zihniyet değişimine imza atacağız. İstedik ki dar gelirler dahil herkes bu şehirde adaletli bir ödeme sistemiyle mülk sahibi olabilsin. Çünkü biz inanıyoruz ki bu şehirde iyi yaşamak herkesin hakkıdır. Bu maksatla başlattığımız 1450 civarında bağımsız bölüm ve dükkandan oluşan Kiptaş Silivri konutlarına tam söylüyorum 1450 bağımsız bölüm var. Tam 30 kat 2 haftada başvuru geldi. Bu değerli bir güvence. Güven hissetti vatandaşımız. Bu anlamda benzerlerinde asla görülmeyen bu yüksek başvuru oranı hem projenin finansal ve de hem mimari açıdan doğruluğunu hem de yönetimimize olan bu sürece olan güvenin işareti olduğunu da altını çizmek istiyorum. Bundan sonra da benzeri projeleri İstanbul'un her köşesine yaymak ve halkımızı ev sahibi yapma konusunda atılımlarımıza devam edeceğiz. Ve tümüyle süreçleri şeffaf yürütüyoruz. Yani Kiptaş veya diğer kurumlarımız geçmişte olduğu gibi başka dedikodularında malzemesi olmayacak. Şeffaf. Herkes eşit haklara sahip olduğunu bizim kurumlarımızda hissedecek. Yola çıkarken söz verdiğimiz gibi liyakat ve şeffaflığa dayalı prensiplerle işbaşı yaptırdığımız o güzel genç ve dinamik kadromuz da dahil yeşil, adil ve yaratıcı İstanbul hedefimiz için emin adımlarla yürüyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yönetim ekibine birinci yıldaki başarıları için her birisine 86 bin çalışanına tekrar hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum.